Albay geliyor, kapılar açık.
Tamam.
Hoş geldin albayım.
Hoş geldin albayım.
Hoş geldin albayım.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin albayım.
Hoş bulduk kardeşim.
Buyurun.
Aras, para toplamada sıkıntı var kardeşim. Buna bir çözüm bulmamız lazım.
Ne yapalım albayım?
Pusat'ı ararım. Kılıç'a haber salarım. Ancak yine de kendi adamlarımıza yetiremiyoruz.
Cengiz'e haber uçurayım mı?
Senin de bildiğin gibi bu işi en iyi Kartal ve Ömer götürür. Kartal'ı uçuruyorum. Ömer'i de aleme salıyorum. Kartal ve Ömer burada mı?
Oğlum, Kartal Ömer'i gönderin buraya.
Hoş geldin albayım.
Hoş geldin albayım.
Oturun. Sizi buraya niçin çağırdım? Paralar toplanmıyor. Buna bir çözüm bulmak lazım.
Pusat'ın inine kadar biliyorum albayım. O iş bende. Ben hallederim.
Cengiz paraları toplarken daha çok sorun yaşarız albayım.
Bu saatten sonra paraları sen topluyorsun Kartal.
Ben de bu işe Pala'dan başlarım.
Kartal, masama vuruyorsun. Bu rahatlık nereden geliyor?
Arkamda Ulu Bey, yanımda sen olduktan sonra daha ne olsun albayım.
Peki arkadaşlar, çıkabilirsiniz.
Baba, bana biraz para lazım.
Daha sabah verdim. Biz neyin derdindesin, sen neyin derdindesin? Defol git.
Niye şimdi öyle diyorsun ki? Ben de bu yaşıma geldim. Benim de paraya ihtiyacım var. Kızlarla yiyorum, içiyorum.
Sana para mara yok. Defol git.
Pusat, kum bedeli hazır mı? Vermezsen ölene kadar benimsin. Etini köpeklere yem ederim. Kılıç, kum bedeli zamanı geldi. Kartalı uçuruyorum. Parayı hemen hazırla.
Biraz daha sessiz olsanıza, sesiniz dışarıya kadar geliyor.
Abi, paralar hazır mı? Toplamaya gideyim mi?
Rıza, sen niye geldin? Kartal nerede?
Kartal adam olsaydı kendi gelirdi abi. Sen daha buraya yeni geldin. Kimin ne olduğunu bilmiyorsun. Yakında öğrenirsin. Çenesiyle iş yapacağı yere bileğiyle iş yapsaydı ortalıkta mafya bozuntusu kalmazdı.
<laughs> Öyle deme Efe. Bilirsin kartal çabuk gaza gelir. Sonra göklerde uçacağım derken kanatlarını kırarlar, yere düşürürler onu. <laughs>
Yeter! Uzatmayın! Dert yokmuş gibi de sizinle mi uğraşayım? Rıza, Kartal'a ulaşıyorsun. Ulaşamazsan önce Kılıç'a gidiyorsun. Sonra Pusat'a gidiyorsun. Sonra bütün alemdeki parayı toplayıp geliyorsun.
O kadar paranın içinde halen daha şu geçmişinden sıyrılamadın Pala.
Seviyorum patron. Sokaklar benim.
Gelelim asıl mevzuya Pala. Bizim Ulu Bey'i ortadan kaldırıp başa bizim geçmemiz lazım.
Abi bu Ulu Bey'in iti çok. Yanımıza çatışacak adamlar lazım. Sen ne düşünürsün Devran?
Düşmanımız olmasaydı Pusat'la Ulu Bey'i indirip daha sonra Pusat'ı ezip o makamı da biz otururduk abi.
Çocuk doğru söylüyor Pala. İnsan gibi Pusat'la son bir kere daha konuşalım.
İnsan bu ki insan gibi görüşelim abi. Ben onun neyden anlayacağını biliyorum da. Neyse. Devran çocuklara bak.
Pala, şu Pusat'ı ara. Yarın mekanımıza gelsin. Bu iş büyümeden halledelim.
Tamam abi.
Merhaba patron.
Merhaba.
Merhaba Pala. Görüşemiyoruz ne zamandır?
Merhaba Serçe.
Nasılsın babacığım?
Sağ ol babam, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Öyle dersten çıktım. Serçe geliyormuş, ben de geleyim dedim.
Serçe mi? Serçe değil babam. Serçe abla o.
Tamam baba.
Hem sen gel bakalım ya. Sandalye çeksene bu tarafa.
Yok, ben Pala amcanın yanında otururum.
Gel kızım.
Nasılsın Serçe?
İyiyim patron.
Baba, ablamdan haber var mı?
Babam. Ablanın iki tane sınavı kalmış. Onları bitirip gelecekmiş.
Anladım.
Gördüm gördüm. Masallardaki prensesler gibi olmuş.
Pala, pala, pala. Bak senin gibi giyinmeye başladım. Nasıl? Yakışmış mı? Bu arada girerken 50 kişi üzerimi aradı. Ellenmedik yerim kalmadı. Bu korku niye?
Yakındır yakın. Palamla bir çukurun başında bekliyor olacağım seni. Bakalım nasıl konuşacaksın o zaman benimle.
Pala, çok film izler olmuşsun. Yazık sana.
Sahibin Ulu Bey tasmanı çok gevşek bırakmış herhalde senin. Dilin de çok uzamış. Koparırım lan o dilini.
Sakin ol Pala. Paramı alıp gideceğim. Hem bana bir şey olsa Ulu Bey ne yapar size?
Al paranı siktir git lan buradan.
Pala, sen hiç değişmezsin.
İt.
Selamünaleyküm antikacı.
Aleykümselam. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Nereden buldun bunları ya?
Bunları nereden bulduğumu boş versen de. Deli Şahin aradı. Bilgi verdi. Gölcük Bayırı'nda sana suikast düzenleyecekler. Haberin olsun.
Abi o şerefsiz burada ne yapayım? Tamam abi kapat.
Sıkılmadın mı? Hadi gidelim.
Sıkıldım abi, hadi at binmeye gidelim.
Ha siktir! Abi ben büyük bir halt ettim abi. Ulu Bey'in adamını vuracağıma çocuğunu vurdum abi, öldü sanırım. Tamam abi, geliyor.